Bugün seninle yeniden başla tekniği, iki sen tekniğini yapacağız. Rahat bir şekilde oturmanı, istersen uzanmanı rica edeceğim. Gözlerini kapat ve derin bir nefes al. Karşında iki farklı sen hayal etmeni isteyeceğim. İki farklı sen, ikisi de sen ama seçimleri farklı bunların. Birisi bugünü kolay geçiriyor, zor işleri erteleyerek kısa süreli rahatlık arıyor. Diğeri ise bugünü biraz olsun zorlayarak değerli adımlar atıyor. Uzun vadede tatmininin yüksek olduğunu görüyoruz. Mesela açık öğretime ya da bir kursa kayıtlısın ama sınavlara çalışmayı erteliyorsun. Uzun vadede ne yapar? Hedefe ulaşamazsın. Ya da çocuklarınla kaliteli vakit geçirmeyi erteliyorsun. Bağ kurma ve hatırlanacak anları kaybettiğini görüyorsun uzun vadede. Kitap okuma, eğitim, hobi gibi gelişim fırsatlarını erteliyorsun ve büyük tabloda baktığında potansiyelini sınırladığını görüyorsun. Şimdi lütfen şöyle bir bakalım. Kolay yolu seçen senin bir yıl sonraki hayatına bakmanı istiyorum. Neler değişmiş? Neleri bir tık olsun ileri atabilmiş, adım atabilmiş? Bu kolay yol senin bir yıl sonraki hayatına baktığında nasıl hissediyorsun? Boşluk, pişmanlık, kayıp. Bu acı yüzde kaç? Bir yıl sonra hissettiğin acıyı yüzdelik dilimde yüzde kaç olarak değerlendirirsin? Şimdi diğer tarafa geçelim. Değerli yol olan, değerli seçimler yapan sana. Değerli olan, değerli seçimler yapan sense bugün irade gösteriyor. Zor ama değerli işleri yapıyor. Sınavlarına çalışıyor, çocuklarıyla vakit geçiriyor, kişisel gelişimine yatırım yapıyor. Bir yıl sonra, çok değil, bir yıl sonra hayatına bakınca ne hissediyorsun? Tatmin, gurur, özgüven. Acı kısa süreliydi. Günlük zor işleri yapmak istemediklerini yaptı. Ama ödül uzun vadede gerçekten tatmin dolu ve olmak istediği bir hayat olarak geldi. Şimdi sana sormak istiyorum. Şöyle birazcık 1-2 saniye vereyim sana. Bir bekle. İki senede bak. İkisi de sensin ama seçimleri farklı. Şöyle bir odaklan oraya.
Bugün hangi sen olmayı seçiyorsun? Kolay yolu mu, değerli yolu mu? Lütfen unutma. Seçimlerin acıyı belirler. Kolay yol bugünü rahat yapar, yarını zor yapar. Değerli yolsa bugünü zor yapsa da yarını kolay ve tatmin edici yapar. Aynı zamanda bugünü zor yapan değerli yol pratik ettikçe aslında kolaylaşır. O yüzden lütfen bugün seni değerli yola getirecek, değerli yolda olmanı sağlayacak bir eylem belirle ve ben yolumu seçtim de. Hatta şöyle yapalım. Tam ortadasın ya, karşında da iki sen. İkisine de bakıyorsun. Bir sene sonraki acı durumlarını, zorluk durumlarını gördün. Senden bir seçim yapmanı isteyeceğim. Hangi seni ve hangi yolu seçiyorsan lütfen oraya doğru sadece tek bir adım atmanı rica edeceğim senden. Ve oradaki hayat nasıl gözüküyor? Onu duygusuyla, rengiyle, kokusuyla, yaşamıyla, bütün aslında eylemleriyle hayal etmeni istiyorum. Ve bunu hayal ettikten sonra gözlerini açabilirsin. Hangi yolu seçtiğini çok iyi biliyorum.